Vülüde fi kariyetin sagiretin bir Mısır. Bir Mısır.
Mısır.
Bir Mısır'ı. Ha, tamam. Mısır'ın küçük köyünde ne yapmış? Doğmuş. Ve hasele ale caizetün Nobel. Nasıl ders biter? Neyse. Kaç.
Nobel ödülünü almış.
Ne diyor? Ve hasale ala. Daima hasale ala ile kullanıldı. Hasale ala ile kullanıyordu. Bir de neyle kullanılıyordu? Hasale ila. Doğru. Hasale ala nedir? Bir şey almaktır. Nasıl almaktır? Bir ödül almak gibidir. Bir belge almak gibidir. Hasale ala. Hasale ila'nın neyle kullanılıyordu? İla ne anlama geliyordu? Neyse onu şu an unuttum ama hasale bir de ila ile kullanılıyor. O anlamı da farklı. İla anlamı daha yaygın bir anlam. Hasale ala caizetün Nobel. Nobel ödülü aldı. Şimdi vülüde demiş. Vülüde demiş. Kimdi bu vülüde dediği arkadaş? Bir müzekkerdir değil mi? Bakalım şıklarda ne vermiş?
Evet.
Yani Nobel ödülü Mısır'ın küçük bir köyünde doğan ve Nobel ödülü alan vatandaş kimdir? Müzekkerdir yani erkektir. Tamam, bu bilgiyi bilelim. Şıklara dönelim bakalım ne demiş? Tilaveti Kur'an-ı Kerim sehletun. Şimdi bu adamla Kur'an-ı Kerim'i okumanın kolay olmasının bir anlam bağlantısı var mı?
Hayır.
Hayır, yok. Ve böyle de dediği için ben şurada şunu beklerim cümlenin öncesinde. Bana bu adamı anlatsın. Bu adamla ilgili bana bilgi versin. Ben bunu isterim burada. Bu yüzden A şıkkını ne yaptık? Eledik. Sehletün kolay demek. Necip Mahfuz min eşherel edebâil Arap. <coughs> Necip Mahfuz en meşhur Arap edebiyatçısıdır. Evet, Necip Mahfuz Arap edebiyatının en meşhurudur. Yani biraz istediğim bana verdi gibi. B şıkkı bir kalsın. Camiatü Ezher camiatun kadimetun. Ezher Üniversitesi ile buradaki adamın bir bağlantısı var mı?
Hayır yok.
Hayır yok. Yine aynı şekilde C şıkkımızda burada ne dedik? Bu şıkta artık ne yapacağız? Biraz anlama bakacağız. Gramerden vesaire gidebileceğimiz bir yer yok. Saferet Fatıma ile Fransa me'a sadikatuha. Yani buradaki adam müzekkerdi. Fatıma'ya geçtik.
Alakası yok.
Yok. Bu şıkkımızda yine aynı şekilde anlamı yok. Qara'tu yevmen kitaben an Türkiye. Türkiye hakkında bugün ne yapmış? Kitap okumuş. Sonra diyor ki Necip Mahfuz, cevap söylüyoruz olmadı. Sonra diyecek ki işte adam Mısır'ın küçük bir köyünde doğdu ve Nobel ödülü aldı.
Anlam bakımından hiçbir uyum yok. O yüzden nedir cevabımız? Direkt olarak bir B şıkkıdır. Necip Mahfuz min eşherül edebail Arap, min eşherül edebail Arap, Arap edebiyatının en meşhuru Necip Mahfuz ne yaptı? Vülide burada doğdu. Şimdi bu bizim bir cümlemiz ve vülide nedir bizim cümlemizin fiilidir değil mi?
Evet.
Başta fiil nerede gelmiş? Başta gelmemiş de ortada gelmiş. O zaman nedir bu cümle? Aslında bir isim cümlesidir. Bu cümle bir isim cümlesidir. İsim cümlesi Kara'tü ile başlayabilir mi? Başlayamaz. Saferat ile başlayabilir mi? Başlayamaz. Gramerden de baktığımız zaman zaten D şıkkını ve E şıkkını ne yaparız? Eleyebiliriz. Bu bizim isim cümlemizdir. Şurası bizim müptedamızdır. Yani B şıkkı. Şurası bizim cümlemizin müptedasıdır. Geriye kalan şu kısım ise Vülide'den başlayan Nobel'e kadar devam eden kısım ise bizim haber cümlemizdir. Buradan da soruyu kolay bir şekilde ne yapabiliriz? Çözebiliriz. 22. sorumuzda da ne dedik? B dedik. 20 geçiyor. Kaç soruya bakmışız önceki derste? 11 soruya bakmışız. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam, şuradan biraz daha devam edelim. 23. Sorudaki zamirlerimizi gördük mü?
Evet.
Nedir bu zamirlerimiz? Hu.
Hu
Bir hu zamiri var, bir de ne var? Minha. Burada bir de minha zamirimiz var. Tamam. Bir de okuyalım cümleyi, biraz anlamaya çalışalım. Le'ennehu. Çünkü o yestefidu minha. Çünkü o ne yapıyormuş? Ondan istifade ediyormuş. Şimdi burada o dediği şey nedir? Müzekkerdir değil mi? Yani istifade eden müzekker, istifade edilen nedir?
Evet.
Müennestir. Şu istifade edilen şey ne yapalım? İstifade edilen şey kırmızı olsun. İstifade eden ise mor olsun. Bu da bizim istifade edilen şeyimiz.
Fi gazaihi ve libasihi ve acebe ilacehu. Tamam. Şimdi aşağıdaki şıklardan aslında biz ne yapacağız? Gideceğiz. Bu zamirleri nereye döndürdük? Bunu bulacağız. Yani cümlede hem bir müennes hem de bir müzekkeri beraber bulmamız gerekiyor ki bu zamirlerimizi döndürebilelim. Yezhebu sadiki ila garetuhu bil hafile. Arkadaşım gidiyor. Nereye gidiyor? Köyüne gidiyor. Otobüste köyüne gidiyor. Tamam. Burada istifade eden ne, istifade edilen ne? Hu'yu sadık arkadaşıma döndürsem, ha'yı da hafileye döndürsem. <coughs> Çünkü arkadaşım istifade ediyor. Otobüsten istifade ediyor. Ne bakımdan istifade ediyor? İşte besin, giyecek ve ilaç bakımından otobüsten istifade ediyor. Oldu mu? Olmadı. A şıkkını ne yaptık? Eledik. D'ye bakalım. Ketebtu vacibil menzili bil kalemil ahmar. Şimdi bu cümlede bir defa bir müennes ve bir müzekker bulmam lazım. Tamam. Kalem müzekker, ahmar müzekker, fakat müennes ifade nerede burada? Döndürecek zamir, zamirimi döndürecek yer bulamadım. Bu yüzden B şıkkımı da eledim. Ennebatat daruriyetun cidden li hayatil insan. Dedim, bir düşündüm. لِأَنَّهُ يَسْتَفِيدُ minha. Çünkü ondan istifade ediyor. Çünkü ondan istifade ediyor ya da ediyorlar. Şimdi bir müennese ve bir müzekkere ihtiyacım var. Bakalım nerede varmış. Bu zamirini C şıkkına döndürebileceğim bir yer var mı?
النباتات.
Hayır.
Müennes demiyor mu?
Bu zamirini.
Hayır.
Bu zamirini C şıkkında insana döndürebilir miyim?
Ha var hocam. Ha. Min ha var ya hocam. Ha müennes değil mi oradaki? Min ha.
Evet.
O ne ben müennes.
Evet. Hu zamirini insana döndürdüm. Ha zamirini ise neye döndürdüm?
Evet.
Buradaki nebatat ifadesine döndürdüm.
Evet.
Şimdi oldu. Nebatat çoğuldur ama gayri akil olduğu için daima dönen zamirde müennes olması gerekir. Bu yüzden nebatat ifadesine ha zamiri döner. Hu'yu da insana döndürdüm. Tamam, anlam bakımından bir bakalım acaba oldu mu? لأنه.